Yani tam net değil. Suya düştüm işte. Dibe inerken de iplerden kurtulmaya çalıştım. Ama sonrasını hatırlamıyorum.
Sonrasında da Mesut yetişmiş.
Çıkardı sudan, kalbin durmuştu. Kalp masajıyla suni teneffüs yaptı sana.
Mesut, sen herkesin içinde bana suni teneffüs mü yaptın?
Kapadık kapadık biz gözümüzü, merak etme.
Sağ ol Mesut, sağ ol.
Ne demek? Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Tabii. İyisin ama değil mi?
İyiyim, iyiyim müdürüm, sağ ol.
Yorma kendini fazla hadi. Hadi çocuklar, çıkalım biz de. Dinlensin Selin.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Bedran'ı sayende yakaladık. Selin yaşıyorsa bugün senin sayende yaşıyor.
Yok baba, ne yaptıysak beraber yaptık.
Beraber tabii. Her zamanki gibi. Hep beraber. Al bunları. Bir daha da bana böyle şeyler yaptırma.
Eyvallah baba.
Oh be.
Nihayet.
Geçmiş olsun.
Selin iyi olduğuna göre işimize gücümüze devam edelim değil mi?
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii evet.
Rıza baba, ben Bedran'ın sorgusuna girmek istiyorum. Müsaade var mı?
Sorgu bitti bile. Alacağımızı aldık, merak etme sen.
Nasıl? Çözüldü mü hemen?
Tutunacak neyi kaldı abi?
Zaten örgüt de gözden çıkardı Bedran'ı.
Karısı da öldü gitti. Boş çuval gibi kaldığı yer.
Oğlum.
İnsan tam da öyle kalıyor, boş çuval gibi.
Abi yok.
Neyse neyse. Baba toparlanalım mı artık?
Tabii tabii, iyi olur. Teme teslim edilecek. İlla bir göreyim dersen...
Göreyim baba, göreyim. Bir vedalaşalım.
İyi, hadi.
Yine iş açmayalım da başımıza, değil mi arkadaşlar? Ha?
Tabii müdürüm, tabii.
Hadi.
Hadi.
Tabii.
Karısıyla birlikte Almanya'ya kaçacak bilgisi var bizdeki dosyada. Sizin sorguda çıktı mı o konuda bir şey?
Doğru bilgi. Örgüt ipini çektiği için kaçacaktı. Planı suya düştü. Karısı da öldü.
Cenaze?
Hemen defnedildi şehir dışında. Aileden temiz birilerini bulup halletmiş arkadaşlar.
Olaysız.
Olaysız. Baba.
Şu eksik imzalara bakalım mı sizinle? Kalemini versene bana.
Tabii müdürüm.
Savcılığa mahcup olmayalım.
Gel gel.
Ne diyeceksin? Nutuk mu çekeceksin yine? Soğumadın değil mi? Kanımı dökemedin. Rahat edemedin.
Unutma beni. İyi bak.
Senin neyine bakacağım ulan?
Defol git başımdan.
Necmi öğretmeni unutma. Caner'i, kardeşin Mirza'yı, Güley'i, çoluk çocuk acımadan patlattığın insanları. Biz unutmayız, unutamayız. Sen de unutma. Hepsinin kanı her gün gelsin yakana yapışsın. Sakın ölme. Her gün hatırla.
Mesut komiser.
Gel ana.
Caner'ime kıyan bu mu?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bitmedi mi hala şu TC'nin şovu ha?
Köpek!
Tamam. Şş, dur.
Bir haftadır toprakta benim evladım. Caner'im, ellerimle yıkadım koydum onu. Öptüm koydum tertemiz alnından. Beşiğine yatırır gibi mezarına yatırdım. Ben de oradayım onunla. Dünyam durdu benim. Kıyametim koptu. Senin her günün cehennem olsun. Bu dünyada öbür dünyada almasın seni. Bu toprak almasın seni. Allah belanı versin senin.
Tamam gelin gel.
Müsaadenizle müdürüm. Tamam.
Gel.
Allah senden de hepinizden de razı olsun.
Ne yaptık ki ana? Sözümüzdü.
Ne olacak şimdi ona?
O yok artık ana. Bitti, düşünme onu.
Yolun düşerse gel. Her Allah'ın günü Caner'imin sevdiği börekten yapıyor. Sanki kokusunu duyup gelecekmiş gibi. Sen gel, yemeğimi ye, çorbamı iç.
İnşallah.
Bir evladım gitti ama hepiniz benim evladımsınız.
Sağ ol.
Hadi abla. İyi günler komiserim.
Sağ ol. Şş, yardım edin, yardım edin.